Ben Zeynep Nur Karadağ, Osmancık Ömer Derindere Meslek Yüksekokulu Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Programı öğrencisiyim. Bilindiği üzere hızla dijitalleşen iş süreçleri doğrultusunda gerek özel gerekse kamu e, sektör kurumlarında yalnızca büro işleri yürütebilen değil, aynı zamanda ofis e, yazılımlarına hakim, e, verileri dijital ortamda yönetebilen, dijital arşivleme yapabilen, e, verilerin güvenliğini sağlayabilen, uzaktan çalışma ve elektronik belge yönetimi gibi alanlarda yetkin, nitelikli personeller talep edilmektedir. Biz de ofis personellerine yönelik değişen bu beklentiler doğrultusunda hocamız öğretim görevlisi Doktor Nazlı Pehlivan Yirci danışmanlığında ve proje ortağım Pakize Tuğba Bulut ile TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A projesi hazırladık. Ve bu projemiz TÜBİTAK tarafından desteğe hak kazandı.